Vera gota bu tarafını da taksi buharın.
Hastanesi'nde ameliyat oldu. Ee, Medical Point'te sevkini istedim ama hiçbir şekilde yüz on iki araç vermedi. Şu an sedye üzerinde götürüyoruz. Sorumlusu kimse, bizzat kızı olarak bu sürecin arkasındayım.
Alın hastayı. Bir saniye sen şey yap.
Ee, ama yok.
Açıklamanı yap. Bakar mısın hasta sahibi siz?
Ee, Sağlık Bakanlığı'na sesleniyorum.
Şikayetiniz nedir bu konuyla ilgili?
Burada dört ay önce babam e, mide ameliyatı oldu ve ben de sevkini e, Medical Point'te istedim. Ama yüz on iki hiçbir şekilde e, bize araç temin etmedi.
Siz Şanlıurfa Hastanesi'nde sevki alırken ambulans istediniz mi hiç?
İstedim ve hiçbir şekilde e, verilmedi.
Ne dediler peki o konuda size?
Kendi özel aracımla, kendi özel aracım verilmiyor yani. Oradan oraya beni, on, oradan oraya beni sevk, sevk etti.
Doktor, doktor sevk etmedi mi sizi peki?
Doktor bizi sevk etti. Ben de sevkimi istedim.
Ambulans vermedi size.
Hayır, ambulans verilmedi ve kendi özel aracımla getirmek durumunda kaldım.
Peki tamam, teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi Şanlıurfa'dan sevki yapılan hastane ambulans verilmeyen kendi aracınla yatalak hastaneyi hastaneye getirmişler. Maalesef bu da Sağlık Bakanlığı'nın bir rezaleti olması lazım. Ee, şu anda görüyorsunuz.
Dur belki battaniyenin üstüne şey.
Bir saniye, bir saniye. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi efendim.